iki bin on yedi model Mercedes G L C F B S dört sistem yedek anahtar uygulaması yaptık. Yedek anahtarın haricinde bir de araca konforlu giriş çıkış sistemi ekledik. Anahtarlarını bir görelim. Evet, bizim yaptığımız anahtar. Yedeğini de gösterelim. Yedeği de burada. Çalıştıralım.
Çalışıyordu zaten, stop etti.
Evet, stop etti. Şimdi uzaklaşmasını ve yakınlaşınca açmasını gösterelim. Evet, uzaklaşalım. Uzaklaştığımız zaman aracımız kilitlenecek, aynamız katlanacak. Aracımız kilitlendi, aynamız katlandı. Opsiyonel olarak istersek camları da kapatabiliyoruz. Müşterimizin isteğine göre. Hemen gelişini de gösteriyorum. Geldiği zaman da şurada açar. Ve araç sürüşe hazır. Tabanca gibi çalışır. Mercedes F B S dört yedek anahtar uygulaması Murat Çelik farkıyla.